Genel Sekreterimiz Kazan
Türkiye'nin sosyal dengelerinin kurulmasında, refah düzeyinin tabana yayılmasında en etkin kuruluşlarımızdan, en büyük üye kapasitesine sahip, en yüksek de kadın üye sayısına sahip kurumlarımızdan birisi. Tekrar hoş geldiniz diyorum Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Konfederasyonu'na. Ve burada bir müjde bizim için, hepimiz için, iş dünyasından gelenler için. İki büyük bakanlık birleşti. Artık burası Ticaret Bakanlığı, sizin bakanlığınız. Hem gümrük, ticaret hem ekonomi, bütün sorunları böyle tek pencereden görüp beraber çözme imkanımız var. Sonuç odaklı projelere hedeflenme imkanımız var. İnşallah bundan böyle KOBİ'lerimize ve esnaf ve sanatkar odalarına, üyelerimize ihracat desteklerinde biraz pozitif ayrımcılık yapmayı planlıyoruz. Özellikle onlara online ticarette, online ihracatta neler yapabiliriz? Bütün önerilerinize açık olacağız. Uygulanabilir somut önerileri de mutlaka beraber inşallah uygulamaya sokacağız. Teşviklerimizi birazcık kayıracağız tabana yaymak için. İnşallah ihracatçı sayımızı da bu sayede artırmayı planlıyoruz.
Esnaf zanaatkar deyince sizin de söylediğiniz gibi ülkenin temeli. Zaten küçük olmasa büyük olmaz.
Omurgası.
Küçük ülkemizde çok önemli. Ekonominin can damarı. İstihdam odaklı.
Kesinlikle.
En az bir çay ocağında 3 kişi çalışır. O basit gördüğümüz esnaf ocağı dediğimiz çay ocağı bir tane askıcı, bir tane o çayı yapan insan, ocakçı, bir tane de mal sahibi. Bir çorbacı dükkanımızda, en küçük esnaf çorbacı dükkanında en az 5 kişi istihdam eder. Dolayısıyla istihdam odaklı yani. Aynı zamanda da yani küçük olmamıza rağmen vergi rekortmeni de esnaf ve zanaatkar.
Kesinlikle.
Türkiye'deki tüm verilere göre esnaf zanaatkarın kazancı oranında veya dolaylı verdiği vergi rentleri ülkemize katkı sağlayan bir kurum. Sizin
Şu anda bazı diğer çalışmalarımız ön planda ama planlarımız içinde var. Onun çalışır hale gelmesi esnaf ve sanatkarlarımızı da çok rahatlatacak KOBİ'lerimizi de. Öyle ümit ediyorum. Yani piyasayı yönlendirici olacak, üretici ile tüketici arasındaki fiyat dengesini sağlamamıza da yardımcı olacak.
yani
Başka projelerimiz de var ama onları biraz zamana bırakalım. Gelir düzeyinin artması, ülkenin gelir düzeyinin, bakanlığın böyle bir misyonu oldu.
Osmanlı'dan beri küçüğü büyüteceksiniz.